Güvercin sevenlerden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çekiliş videomuzun son günüydü. Şimdi onu şöyle açalım. Bakın şöyle sayfamız. Abone sayımızda bir değişim oldu. Güzel bir değişim oldu. Çekiliş videomuza giriyoruz. 500 kişi görmüş. 133 beğeni almış. 154 de katılımcı olmuş. Olsun, güzel bir katılım. Aziz Allah. Arkadaşlar ezandan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bugün çekilişimizin açıklanma günü. Şöyle tekrardan girelim. Şöyle 500 kişi izlemiş. 133 beğeni almış. 154 de katılımcı olmuştu galiba. Bakayım şöyle. Evet. 154 katılımcı. Tamam arkadaşlar, şimdi 154. Rastgele sayı hesaplamaya girdik. Şöyle gösteriyorum. Haydi bakalım. Rastgele hesaplamaya girdikten sonra arkadaşlar şuraya minimum sayı diyor. 154 yazıyoruz. Şuraya da 154 yazalım. Rastgele sayı adeti 1. Bakalım. Bu nedir? Rastgele sayı adetimiz 142 çıktı arkadaşlar. Bakın şanslı tahlihli. Şöyle göstereyim. 142. Of, şimdi buradan gelelim. Başlıca sayalım arkadaşlar. Hep beraber sayalım. 1 2. Bak şöyle baştan başlayalım. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30. da Hüseyin Denizli katılıyorum. Dönekleri koy demiş. 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tuncay Tüntaş. 40. 41. Maalesef Tuncay abi. <laughs> Tuncay diyorum. Celal abi. 40 dedik. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Taklacı Ali, Taklacı abi. Diyarbakır Erhan Yıldız. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, şöyle 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. Mustafa Özcan Sakarya 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 79. Kadir Silgeciler 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 90. benim kardeşim çıktı. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Ümit Yazıcı. Oh. Yorulduk. 100, 101, 102, 103, 104 şöyle. 105, 106, 107, 108, 109, 110.
Neyse. 110, 111, 112, 113, 114, şöyle 115, Yusuf Teke, 116, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, Mustafa Kayhan 130. Arkadaşlar siz de videoyu 130 dedik değil mi arkadaşlar? 130. Tamam. 130 orada. Mustafa Kayhan. Dur ben şunu bitireyim. Bitirdikten sonra konuşmaya devam edeyim. 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 139, 140, 139, 140 şurası. 141, 142. Koray Koylak 5 gün önce İzmir Bornova Pınarbaşı. Koray Koylak, hayırlı olsun kardeşim. Koray. Şöyle yazayım. Şöyle bakın arkadaşlar. Yazdık. Siz de arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Mesela Koray arkadaşımıza bakın. Bundan daha başka hesaplarda katılmış mı? Katılmamış mı? Bakabilirsiniz. Veyahut hani tek hesaptan aynı kişi birkaç kere yazmış olabilir. Bunlara bakmalısınız. Yani size bakın. Ben bakabildiğim kadar baktım gene de. Ama bu kadar çıktı. Yani başka bir şey yok. Gene bir videomuz gelecek arkadaşlar. Çok yakında bir çekiliş videomuz daha var. Ve bu sefer de tavşan koymayı düşünüyorum. Bir çift dişili erkekli yavru tavşanımız var. Onları koyacağız inşallah çekilişimize.
Şimdilik böyle diyelim. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar çekiliş. Yani şimdi arkadaş İzmir Bornova. Ya biraz bekleyecek. Mesela şöyle. Arkadaşlar yollayabileceğimiz arkadaşlar. Ya biraz bekleyecek yollar açılana kadar. Hani o zamana kadar beklerim derse bekleyecek. Bekleyemem derse ben ona belli bir ücret yollayacağım o arkadaşımıza. Böyledir arkadaşlar işte. İnşallah hani çekiliş videolarımız falan hoşunuza gidiyorsunuzdur. Yani siz de gördünüz, bir hak geçmesin diye hepsini yani 140 142 arkadaşlar, bakın şöyle tekrardan göstereyim. 142'ye kadar sizinle beraber saydım. Siz de benimle hani saydıysanız eğer görmüşsünüzdür. Yani öyle mesela yüzde durup hani 100'e kadar durup da 100'den sonra böyle şey, öyle bir şey yapmadım. Yani hepsini bir sizinle beraber götürdüm. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalımıza da abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şöyle bir bakın, abonemiz biraz arttı. Şükür olsun, bu da güzel. Bizimle destek çıkan ne kadar abonemiz, ne kadar kardeşimiz, ne kadar abimiz varsa hepsine teşekkür ediyorum. Bu videoyu izleyen herkese de tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Hayırlı kandiller. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bu son olarak arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu tavşanlarımızın ikisi, şimdi 4 tane tavşanımız geldi. İkisi kalıyor. İkisi de gidecek. Bu ikisini çekilişe koyayım. Hani koyayım mı koymayayım mı? Bunu sizlerden yorum alırsak sevinirim. Hani tavşan sonuçta hani boşa gitsin istemiyorum hayvan. Hani 3-5 kişi katılacaksa boş boşuna hiç yani katılmasın. Şey yapmayalım yani, yazık olmasın hayvanlara da 3-5 kişi için. Hani böyle bir değişimimiz olacaksa eğer, hani isteyen talep çok artarsa tavşanlarımızı çekilişe koyabiliriz arkadaşlar. Böyle. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.